Düğümlere Üfleyen Kadınlar tiyatro oyunu Arcola Tiyatro'da izleyicisiyle buluştu. Biz de ekip olarak oyunu izledik. 23 Kasım'a kadar devam edecek bu oyunu izlemek için siz de acele edin.
Until you give them the feeling that they are the only ones who can save you from drowning in that sea.
Because he left? There has to be something else. It couldn't be just love. It just doesn't sound credible to
Efendim yazar Ece Temelkuran bizlerle birlikte Londra'dayız, Arcola Tiyatro'dayız. Şu anda arkamda görmüş olduğunuz Düğümlere Üfleyen Kadınların afişi var. İşte o oyunda Arcola Tiyatro'da gerçekleşti. Hem de İngilizce olarak gerçekleşti. Şimdi öncelikle hem merhaba diyelim hem Londra'ya hoş geldiniz diyelim.
Merhaba. Merhaba, hoş bulduk. <laughs>
Şimdi bugün oyunu da izlediniz.
Evet.
Sanırım bir süre daha yine sahne alacak. Şimdi yazmış olduğunuz bu romanın İngilizce olarak sahnelenmesi nasıl bir duygu, sizden dinleyelim efendim.
Bir kere mükemmel bir performansı. Çok büyük bir roman bu. Ben sahnede bunun nasıl canlandırılacağını çok merak ediyordum gerçekten. Şükür duygusu hissettim. Çok çok güzeldi. Zor bir zamanda yazılmış bir romandı. Çok çok zor bir zamanda yazılmış bir romandı. Ben o zamanı bu karakterlere tutunarak geçirmiştim. Şimdi o karakterlerin başka insanlara başka bir dilde Londra'da işte güldürmesi, üzmesi, onlarla beraber bir seyahate, yola çıkması çok büyüleyici bir şey. Gerçekten kutsal bir duygu, öyle söyleyeyim. <laughs> Çok zor bir zamandan geçiyoruz bütün dünyada. Bir soykırım yaşanıyor Gazze'de. Lübnan, bu romanın bir kısmını yazdığım yer. Şu anda çok zor günler geçiriyor. Oradaki insanları hep haberlerde buradaki insanlar kurban olarak izliyorlar. Bu oyunda onların ne kadar güçlü olduğunu, özellikle kadınların ne kadar güçlü olduğunu göreceklerini düşünüyorum. Dolayısıyla dünyanın orasından dünyanın burasına bu öyküleri getirmek benim için çok önemli. Yönetmen Lerzan Pamir'e ve oyunu sahneye adapte eden Leyla'ya çok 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 müteşekkirim. Oyuncuların hepsi harika zaten. Arcola Tiyatrosu'nda umarım bütün Londra'da yaşayan Türkler de gelir görürler.
Tahrir Square. Yellow lights. The day Mubarak fell. Night is falling.
Amira tells me you are from Turkey. What do they think about us over there?
Efendim şimdi oyunu izleyen bir arkadaşımız bizlerle birlikte Sarra. Sarra, daha önceden romanı okumuş muydun? Onu önce onu sorayım.
Hayır, okumamıştım. Hı.
Peki bugünkü oyunu nasıl değerlendirirsin?
Bence çok keyifli, çok eğlenceliydi. Yani çok duygusal olarak aslında dramatik bir konuyu işlemesine rağmen çok tatlı bir komediyle yanında geliyordu. O yüzden böyle onu hafifleten çok eğlenceli bir hal vardı diye yorumlayabilirim. Çok yakın bir arkadaşım Defne Özdoğan ekipte çalışıyordu. Hem kostümleri yaptı hem de bir takım başka konularda da asistanlık yaptı. Ben aslında onun davetiyle buradayım ve bayağıdır Londra'ya gelmiyordum. Çok keyifli bir gece oldu benim için, bunu söyleyebilirim.
Did she say Michael Jackson? She doesn't know what she's talking about. She's still in shock. The bride was asking for it. What bride? I thought you were in a fight. I was in a fight.
Zeynep şimdi bizimle. Zeynep, oyun nasıldı?
Oyun çok güzeldi. Yani kadınlara çok güç veren bir oyundu bence. Özellikle Orta Doğu gibi coğrafyası zor olan bir bölgede kadınların ne kadar güçlü olduğunu ve ne kadar kendi gücünü fark etmesi gerektiğini gösteren bir oyundu bence. Çok etkilendim ve çok komedi, dram, bütün yaşananları çok güzel bir şekilde anlatmıştı. Yani çok kesinlikle tavsiye ederim izleyecek herkese.
Peki romanı okumuş muydun daha önceden?
Maalesef romanı okumadım ama oyundan sonra kesinlikle okumak istiyorum. Çünkü çok etkilendim ve herkese tavsiye ediyorum. Evet.
Let's not be like everyone else.
Efendim şimdi de yine oyunculardan birisi Livia Arditti bizlerle birlikte. Öncelikle tebrik ederim. Harika bir performanstı.
Teşekkürler.
Şöyle oyunu bir değerlendirirsek neler söylersin?
Oyun kadınlar için çok güzel bir oyun. Yani bütün bir Arap dünyasında kadınları güçlendiren bir oyun olduğu için yani çok, evet, güçlü bir oyun diyebilirim yani.
Karakterinden peki bahsedersek?
Karakterinden bahsedelim. Evet, Meryem çok ilginç bir karakter. Çünkü Meryem bütün hikaye boyunca aslında tam olarak nerede olduğunu bilemiyoruz. Yani hani o bütün bu hikayeyi yapmak istiyor, bütün bu yolculuğa gitmek istiyor ama aslında aynı zamanda da birazcık çekiniyor. Hani neden bu yolculuğa gidiyorum? Yani bu benim için doğru bir yolculuk mu? Ve aslında hikaye devam edince onun büyük bir sırrın olduğunu görüyoruz. Ve o sır böyle ortaya çıkıyor. Ve o zaman Meryem'in neden bu yolculuğu yaptığını anlıyoruz yani.
Aslında çok da bahsetmeden herkesi aslında Arcola Tiyatro'ya davet edelim, değil mi? Çünkü bu oyun bir süre sahne alacak.
Kesinlikle.
Hatta cumartesi günleri 2 defa.
Cumartesi günleri iki defa 3.30'da oynuyoruz. Birinci performans, ikincisi de 7.30'da. Oyunumuz 23 Kasım'a kadar devam ediyor. Gelin görün, çok keyifli bir oyun, çok güzel. Aynı zamanda güzel şeyler öğreniyoruz ve güçlü kadınları keşfediyoruz bu oyun sayesinde.
حرام يا ليبيا، حرام يا ليبيا، ليبيا هانت عليك الدم.